Arkadaşlar bugün size geometrik şekiller konusunu anlatacağım. İlk şeklimiz dikdörtgensel bölgedir. Dikdörtgensel bölge dememin sebebi arkadaşlar, çünkü bunun içi doludur. İç, içi doludur. Bunu atıp içi böyle gördüğünüz gibi boş ise bu bir dikdörtgendir.
Yüzeyleri.
bir, iki, üç, dört köşesi vardır. bir, iki, üç ve dört tane de ayrıtı vardır.
Evet.
Sıradaki cismimiz karedir. Aslında arkadaşlar bu bir karesel bölgedir. Çünkü bunun içi doludur. Bunun içi boş ise gördüğünüz gibi böyle ise boş ise bu bir karedir. Bunun da bir, iki, üç ve dört köşesi vardır. bir, iki, üç, dört tane de ayrıtı vardır. Sıradaki cismimiz üçgen. Aslında arkadaşlar bu bir üçgen, üçgensel bölgedir. Çünkü bunun içi doludur. İçi boş ise üçgendir. Üçgendir. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, üç tane köşesi, bir, iki ve üç tane de ayrıtı vardır.
Yüz, kaç şekli var bu? Tane.
Şimdi arkadaşlar size bir köşegen olayını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki küçük bir köşemiz vardır. Bu köşenin komşusu, bir, bu buradaki bir tane komşusu budur. Bir tane komşusu budur. Komşu olmayanlar köşegendir. Mesela çaprazına gidelim bunun. Bunun çaprazı bu köşedir. Bunun çaprazı ise bu köşedir, değil mi arkadaşlar? İşte buna köşegen denir. Şimdi şeyin köşegenine bakalım. Dikdörtgenin köşegenine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu köşe, bu ve bunlar komşudur bu üçü.
Hı hı.
Ama bu çaprazına gidersek, bunun buraya gelirsek bu bir köşegen olmuş olur. Ve buradan da buraya gidersek köşegen olmuş olur. Yani dikdörtgenin ve gördüğünüz gibi karenin iki tane köşegeni vardır. Şimdi bir de üçgenimize bakalım. Arkadaşlar tam bunun düz çaprazına gidersek burada bir şey mi var? Burada bir şey yok.
Köşe yok.
Buradan gidelim. Buraya da geliyorlar. Buradan bir şey, burada bir şey var mı?
Köşe yok.
Burada da yok. O zaman üçgen bir köşegen cisim değil, şekil değildir. Görüşürüz.